Ton balığı vücudumuz için gerekli olan omega 3, selenyum, potasyum, magnezyum ve B vitamini kompleksi içerir. Aşağıda verilen ton balıkları üçerli ve ikişerli paketler halinde satılmaktadır. Paketlerin içerisinde bulunan ton balıklarının her biri 100 gramdır. Bu markette çalışan Ercan ton balıklarını rafa dizerken ön yüze ikili olanları, arka yüze üçlü olanları koymaktadır. Her iki tarafta da ton balıkları arası mesafe eşit ve 10 santimetredir. Bir ton balığının genişliği 20 santimetre ve ton balıkları rafta hiç boşluk kalmadan doğrusal bir şekilde yerleştirildiğine göre bu rafta en az kaç kilogram ton balığı vardır? Burada öncelikle üçlü şekilde yerleştirilen ton balıklarını incelemek gerekirse sonrasında 10 santimetre boşluk şekilde dizim devam etmektedir. İkili olanlarda yine ikili yerleştirildikten sonra 10 santimetre mesafe şeklinde dizilmiştir. Her bir ton balığının genişliği 20 santimetre olarak bizlere verilmiş. O halde üçlü şekilde yerleştirilen ton balıklarından başlamak gerekirse genişliğini bulmak için üçlü olduğundan dolayı 20 ile 3'ü çarparız, 60 santimetre. Burada sonrasında 10 santimetrelik mesafeyi de eklediğimizde 70 santimetre elde ederiz. Burada 70 santimetre şeklinde devam eden dizilim en son ton balıkları ve rafın sonuna gelindiği için burada bir 10 santimetre boşluk bulunmamaktadır. O halde 70'in bir katı, buna A diyebiliriz. Eksi 10 santimetre şeklinde ifade edebiliriz. Aynı rafta ikişerli olarak dizilen ton balıkları için 20 çarpı 2, 40 santimetre bir genişlik ve sonrasında 10 santimetre boşluğumuzu ekleyebiliriz. Buradan da 50 santimetre elde ettik arkadaşlar. Her 50 santimetrede bir bu şekilde ton balıkları dizilmiş fakat yine son ikişerli yerleştirilen ton balığından sonra rafta bir 10 santimetre boşluk bulunmamaktadır. O halde 70 çarpı A eksi 10'a eşittir 50'nin bir katı 50 çarpı B eksi 10 santim yazabiliriz. Şu şekilde yapmış olduğumuz eşitliği düzenlemek gerekirse eşitliğin her iki tarafında bulunan eksi 10'ları karşılıklı olarak silebiliriz. Yani her iki tarafa da artı 10 eklediğimizi düşünebiliriz. 70A eşittir 50B şekline gelmiş oldu eşitliğimiz. Burada 70 ve 50 sayılarının en küçük yine birbiriyle, yani A yerine 5, B yerine 7 yazdığımızda eşitlendiğini görebiliyoruz. O halde burada artık rafımızın uzunluğu 70A'da yerine koymak gerekirse 70 çarpı 5'ten 350 santimetredir. Burada 350 santimetreden tabi 10 çıkardığımızda nedir? Rafımızın uzunluğu 340 santimetre. Fakat burada 350 santimetreyi biz 70'e ve sonrasında 50'ye bölerek kaç tane üçerli, kaç tane ikişerli ton balığı yerleştirildiğini bulmamız lazım. Hesaplayalım o halde.
350'yi 70'e böldüğümüzde 5 elde ederiz. 5 tane üçerli ton balığının yerleştiğini böylelikle anlamış olduk. Toplamda 15 tane ton balığı. Genişliği de pardon arkadaşlar, ağırlığı da 100 gram olarak bizlere verildiği için burada tabii toplam ağırlığı soruluyor. Genişlikte bir işlemimiz yok. 15 çarpı 100. Buradan üçlü yerleşen ton balıklarının toplamda 1500 gram ağırlığı olduğunu bulmuş olduk. Aynı işlemi ikişerli yerleşen ton balıkları için de yapalım. 350 bölü 50. 7 tane ikişerli ton balığının yerleştiğini görmüş olduk. Buradan da 14 tane. 14 ile burada yine 100'ü çarparak ikişerli yerleşen ton balıklarında toplam ağırlığının 1400 gram olduğunu hesaplamış olduk. Bizlere toplam ağırlık sorulmuş. O halde 1500 artı 1400 o da eşittir 2900 gram yapmaktadır. Tabii bunu kilograma çevirdiğimizde arkadaşlar 1000'e böldüğümüzde 2,9 kilogram elde etmiş oluruz. O halde en az ağırlığımız 2,9 kilogramdır diyebiliriz. Doğru yanıt C seçeneğidir.